Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Ee, bugün e, Nesin Matematik Köyü Part ikiyi çekiyoruz. Ee, hadi bakalım gezmeye hemen başlayalım o zaman. Sizi bekletmek istemiyorum. Şimdi ilk önce e, sokak görelim. Yani sokak değil de evlerin, yani bizim küçük evlerin olduğu yer böyle. Evet. Bir sürü bitki var. Ee, sopa buldum. Sopam var. Ee, gel. Gidelim. Ee, şimdi e, ben dünden sonra çok gezilecek yer olduğunu gördüm. Çok şaşırdım. Yani dün çok az gezmişiz. Buraya gel, gel gelmek istediğimi, gelmemek istediğimi anlamışsınız. Ee, böyle.
Şeyi göstereyim.
Bir sürü zeytin ağacı var.
Amfiyi.
Burada amfiteyatro var. Böyle. Burada oyun oynuyorlar. Askercilik oynuyorlar arkadaşlar. Arkadaşlar askercilik oynuyorlar.
Hop.
Böyle.
Hangi takımdansınız?
Arkadaşlar.
Hey!
Gelin.
Kamerayla gazetecilik yapan biri. Dışarı.
Arkadaşlar.
Saldırıya uğruyoruz, kaçalım.
Dışarı.
<laughs>
Arkadaşlar. Dışarı. Arkadaşlar amfiteyatro işte ele geçirilmiş. Orada sanatçılar oynuyor. Neyse. Ee, burada evlerin numarası var. yirmi bir numara. Ya maşallah yirmi bir numara. İlerle. Arkadaşlar şöyle çıkalım. Size ilk önce dağ göstermek istiyorum. Haydi bakalım. Arkadaşlar uzun bir yürüyüş bizi bekliyor. Haydi bakalım. Ee. Tamam.
Yarım saattir seni arıyoruz.
Anne Mert'e suluğunu versene. Evet arkadaşlar. Böyle.
Heh.
Arkadaşlar burada arkadaşlarım var. İsmi, isimlerini bile ama tam ezberlemedim ya. <laughs> Arkadaşlar isimlerini bile tam ezberlemedim.
Ben söyleyeyim sana. Deniz, Ayşegül, Deniz, Ela.
Ee, bir de Mert.
Yarım saattir seni arıyoruz bir de.
Ne Mert?
Ben de tam dağa geliyordum. Neyse arkadaşlar.
Ya dağda aradık.
Kuleye mi?
Her yerde aradık, her yerde.
Biz evdeydik çünkü.
Mert.
Neyse gelin.
Gelin dağa gidelim şimdi. Mert nerede? Geliyor.
Sen de gel.
Mert nerede acaba? Geliyor. Ve niye video çekiyorsunuz?
Burayı tanıtayım. YouTube kanalı varmış.
Evet arkadaşlar.
Benimle olur. Beste.
Ama ilk önce şurayı gösterelim. Ömer sen daha gelirsin, ben gidiyorum.
Evet, daha gel ama unutma.
Gelirim gelirim. Unutursan seni pataklarım.
Daha gel. Beste, ders ne zaman başlıyor?
Gelin arkadaşlar.
Bilmiyorum.
Yarım saat sonra.
Yarım saat sonra Aa, bu, bundan bende de var.
Tamam.
Ben tabii ama.
Arkadaşlar aslında onları atlatmak için böyle yaptım. Onları atlatmak için böyle yaptım arkadaşlar. Yoksa dağa gidiyorduk. Arkadaşlar daha gizli bir yoldan daha gideceğiz. Hem daha güzel. Kuş cıvıltısı. Arkadaşlar size kahramanımızı eğer görürsek gösteririm.
Bir baksana.
Ee, arkadaşlar böyle gidiyoruz. Bayağı otlak bir yoldan. Arkadaşlar kaç lan?